Bunlar ülkeye geldi geleli, bu başa geldi geleli bu ülke hep kötüye gitti. Hiçbir zaman doğru düzgün bir şey yaşamadık yani. A K P hükümeti geldiği sürece biz mahvolduk. Bu gitmediği sürece bize düzelme şansı yok. Bu ülke senin babanın malı değil. Çekil git başımızdan da.
Her şey ucuz maşallah. Gün güne indirim oluyor. Zam olmuyor. Öyle diyorlar yani. Zam olmuyor bak. Bir tane maydanoz olmuş on lira. Her şey diz boyu. Kriz desen diz boyu. Yoksulluk desen diz boyu.
Bu hayat şartlarında hiçbir şey alamıyoruz. Yani iyice çöktük, bittik. Bir kilo zeytin iki yüz iki yüz elli lira olmuş. kırk liralık zeytin alıyorum. elli liralık peynir alabiliyorum. Başka bir şey alamıyoruz. Bu hayat şartlarında hükümetin vermiş olduğu bize bu asgari ücretle şey zamla geçmemiz mümkünü yok. Ne yapacağız bilmiyoruz. Nerede gidiyoruz bakıyoruz, nerede ucuz bir şeyler varsa onları almaya çalışıyoruz. Hayat şartları bu. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Alıyorum, ağlayarak gidiyorum. Ne alacağım? sekiz yüz elli lira. Tek evde durmuyorum yine. bin lira doğalgaz parası verdim. Allah yedirmesin.
Ne bin lirası? Ya tabii iki bin lira gel.
Anam hiç yok, evde yokum ben. Kızımdaydım evde. Ne diyorsun sen Allah'ını seversen ya? Elim ayağım boşa falan kalk.
Hiç razı değiliz. Vallahi.
İşini rast gelsin.
İstediğiniz her şeyi alabiliyor musunuz? Alamayız.
Aha, Allah işini rast gelsin.
Ne alak iki bin lira bir şey alamıyoruz.
Aha dal aldım gidiyorum. Bak anladın mı?
Hiçbir şey alamıyoruz.
Allah Allah şunun üstüne atayım bir şey demiyorum. Tek başıma yaşıyorum ben. O kadar elektrik süpürgesi.
Bunları bütün lahana almadınız galiba.
Nasıl alayım ha iki tanesi otuz lira.
Sen yine iyi aldın. Ben hiçbir şey alamıyorum.
Nasıl alayım?
Abla niye soruyorsun? Pahalılığı görmüyor musun sen? Şuraya baksana, yarımşar kilo zor alıyor. elli lira biberin kilosu. elli lira domates olmuş daha bunun. Neyini anlatayım ki ben size? Değil mi? Her şey pahalı. Sarımsağın kilosu yüz seksen lira. Hiç mi yani bu? Maaşları zam yapıyormuş. Ne zamı ya? Maaşı zam yapmadan aldılar parayı elimizden. Bırak abla, sö- söyletme beni. Gör, pazar belli işte. elli liradan aşağı bir şey yok. <laughs>
Bunlar ülkeye geldi geleli, bu başa geldi geleli bu ülke hep kötüye gitti. Hiçbir zaman doğru düzgün bir şey yaşamadık yani. A K P hükümeti geldiği sürece biz mahvolduk. Bu gitmediği sürece bize düzelme şansı yok. Düzelemiyoruz. Her şey pahalı. Bir kıvırcık kırk liraya. kırk lira. Limon, alt üstü limon yirmi lira. Balık alıyorsun yüz lira. Kilosu yüz lira. Ya neyi sorarsan sor hepsi pahalı. Her şey pahalı. Emekli maaşına verdiği zam zaten üç bin lira, iki bin beş yüz lira ne zamı veriyorsun sen kardeşim? Bu ne ya? Bu ülke senin babanın malı değil. Çekil git başımızdan da artık biz hayatımızı yaşayalım artık bu yaştan sonra ya.
Şimdi ben günlük yevmiyeciyim. Günlük bir milyar para alıyorum. Haftanın beş gün çalışıyorum. beş milyar para ediyor.
Ayda kaç para eder? yirmi bin T L para eder. Ödedim kira on altı bin T L kira ödüyorum. Hesabını oradan yap. Bir sebze, bir meyve, bir patates, bir soğan. Bir insan alsa da gelsin alsın bakalım. Vereceği para üç milyar para. Ayda kaç para eder? on iki bin T L para. Aldığımız maaş ne kadar? yirmi milyara denk gelmiyor bile. Sigortamız bile yatmıyor. Hiçbir güvencemiz de yok bunun altında. Ama insanlara geliyorsun, son kelimede her zaman şükürler olsun, şükürler olsun diyorlar. Sadece şükürle bizi kandırmaya çalışıyorlar ama bu nereye kadar gidecek? Allah sonumuzu hayır eylesin.
Geçen ay yedi buçuk lira verdi, aldık. İki buçuk lirayı sonradan verdi. E beş liraya kirada oturuyor. Geriye ne kalıyor? Beş lira kalsa ne olacak? Elektrik var, su var, doğalgaz var, e pazar var, torunlar var. Ne bileyim.
Nerede alıyoruz? Bakıp bakıp geçiyoruz.
Vallahi bakıp bakıp geçiyoruz. Canımızın istedikleri oluyor, alamıyoruz çoğunu. Çok pahalı yani.
Fiyatları siz de görüyorsunuz.
Fiyatlar siz de görüyorsunuz.
Bu millet nasıl alacak, nasıl yiyecek?
Ya doktor diyor ki "Na vitamin al, şey al."
<laughs>
Olmuyor ama.
Hiç memnun değiliz. Evvel şu şunun tut şeyini beş liraya alırdık, üç liraya limonun şeyini.
Evet.
Şu bak yedi buçuk, iki liraya alırdık şu maydanoz. Bir, bir buçuk iki liraydı. Şimdi on liradan aşağı. Şu yeşilliğin topuna şeyine bakın. on lira. Yani millet nasıl alsın? Yedi buçuk milyon askeri, askeri şey emekli maaşıyla ev mi geçindirsin?
Çıkara, şey mahsul çıkaranlar kazanmıyor ama bu pazar.
Ee, e, doğal gaz mı versin? Pazara mı çıksın? Bak alt üst ettik pazara, daha bir şey almadık. Daha geziyoruz.
Baksana. Asgari ücret olmuş on yedi bak. Çilek yüz yirmi lira. Nasıl alacak? Allah herkesin yardımcısı olsun.
Maalesef kimse alamıyor. Ama yapacak da bir şey yok. Halk halinden memnun. Ne, ne diyebiliriz ki? Bak kıvırcık kırk milyon. Şu maydanoz on milyon. Dereotu yirmi milyon. Yine kimse alamıyor. Alacak güçleri yok. Ya bak şuradan bu fiyatlara bak. Salatalık altmış milyon. Böyle bir şey var mı ya? iki kilo salatalık yüz yirmi milyon. Domates altmış mı elli mi? kırk lira domates. Ha, patatesi görüyorsun.
Her şey ucuz maşallah. Gün güne indirim oluyor. Zam olmuyor. Öyle diyorlar yani. Zam olmuyor bak. Bir tane maydanoz olmuş on lira. bir lira bile satamıyorduk. Şimdi on lira. Mal bulunmuyor. Her şey diz boyu. Yani kriz desen diz boyu. Yoksulluk desen diz boyu. Huzursuzluk desen diz boyu. Ama işte bir şey diyemiyoruz. Bak görüyorsun. Eleman bulamıyoruz. Millet ev geçim derdinde, bir kira olmuş on beş bin lira. bin lira bir buçuğa işçi bulamıyoruz. Emekliyiz maşallah, yedi yirmi dört çalışıyoruz yani kendimizi zor yani çok eksiklerimiz de oluyor. İşte durumlar böyle yani.
İyi değil. İki haftadır bayağı durgun, iki üç haftadır. Çünkü fiyatlar artınca vatandaş alamıyor, gücü yetmiyor. Alamıyorlar yani, yemesek de olur diyorlar. Yapacak bir şey yok. Onlar mağdur olunca biz de mağdur oluyoruz haliyle. Her şey almış başını gidiyor. Ekonomi. Bilmiyorum ne olacak sonu. İnşallah iyi olur. Düzelsinler bari. Haklarımız da hayırlısı neyse olsun. Gelen sadece seçim zamanı gelip bizim halimizi hatırımızı soruyorlar. Başka zaman kimse uğramıyor. Değil mi abi?
Seçim zamanı pazarda gezerler, mahallelere, evlere geziyorlar. Başka zaman kimse kapımızı çalmıyor. Hadi onu da geçtik. Ekonomiyi düzelsinler. Bari insanlar yiyecek, rahat yiyecek alabil- alabilsinler, rahat kirada oturabilsinler. Kiralarını rahatça ödeyebilsinler. Bir on bin lira emekli maaşıyla kim geçinecek? Kira olmuş on beş bin lira, emekli maaşı on bin lira. İşte eşim on bin lira alıyor. Birlikte çalışıyoruz.
Bunu açık ve net deyim. Ama bakırım bu ülkenin haline, satmadıkları yer yok. Yemedikleri halt yok. Yine bu ha, gösterin, bunları da gösterin, bunlar veriyor. Ha bak, kazandıran bayanlardır. Erkekler değil. O partiyi kazandıran erkekler değil, bayandır. Vallahi da billahi da bayandır. E, biz emekliyiz. Ama para yok. Bankadan eve gelene kadar para bitiyor. Neye gittiğini de bilmiyorsun. Ev kiralı olup on beş yirmi milyar ya. Babala doğru diyorum.
Müşteri alamıyor. Ben mahvoluyorum. Günlük yedi yüz bin lira içe kayıyorum. Yani duyan duysun diyor, duymayanlara. Duyanlar duymayanlara diyor. Ha bak akşamlar böyle bekliyoruz. Ya satış nerede daha? Bekliyoruz, milleti bekliyoruz. Millet gelecek ya Allah Allah. Millet gelmesin kime vereceksin ki? Ha? Böyle bekliyoruz.